Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dedegöl Dağı'na çıkacağız. Şu an saat beş buçuk. Ee, tam karşımda dağ kalmakta. Sizlere de göstereyim. Tam şurası. Burası da <clears throat> Melikler Yaylası. Dağdan önceki çok güzel bir kamp alanı. Görmüş olduğunuz gibi. Gece saat on bir gibi buraya ulaştım. Geç bir saatti. Ee, ve de alanı bilmediğim için gece iki üç gibi çıkmadım. Biraz hava aydınlanınca etrafı görüp yola çıkmaya karar verdim. Şimdi sizlerle birlikte yola devam ediyoruz. Kamp alanından hareket edeli yaklaşık bir saat on beş dakika oldu. Rota, e, çok zor değil. Orta seviyede bir rota olduğunu düşünüyorum. Birazcık ilk başlangıçta bir on beş dakika belki yirmi dakika dik yokuş çıkıyorsunuz. Onun dışında diğer yerler normal yürüme temposunda rahatlıkla çıkabileceğiniz kolaylıkta. Tempoya bağlı olarak da yaklaşık dört saatte zirveye varılmakta.
Yola çıkalı yaklaşık üç saat oldu. Zemin ise birazcık taşlık, çarşak diye tabir edilen bir zemin yapısına dönüştü. Arkadaşlar, zirve öncesi son molayı verdim. iki bin yedi yüz elli rakım şu an. Yaklaşık bir yarım saatte de zirveyi, zirveye ulaşmayı planlıyorum. Burada bir on on beş dakika mola verdikten sonra arkamda görmüş olduğunuz, videoda da çıkıyor diye düşünüyorum. Ee, görmüş olduğunuz zirveye ulaşacağım. Zirve iki bin dokuz yüz elli metre. Ee, çok yorucu değil. Hava da çok bunaltıcı değil. Şu an saat dokuz çeyrek. Rüzgar estiği için, e, tırmanışınız da kolaylaşıyor. Dedegöl zirveye gelmiş durumdayım. Rakım iki bin dokuz yüz doksan iki. Şimdi size zirveden manzarayı göstereceğim.
Yaklaşık videoda çektiğim için dört buçuk saatte tırmandım. Hareket sürem ise iki saat kırk dakika. Ee, çok fazla mola verdim. iki saatte de aşağı inmeyi planlıyorum. Videoyu izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.